Masal Diyarının Sırlı Yolu. Uzun zaman önce, Masal Diyarı adında büyülü bir yer varmış. Bu diyarda her türlü masal ve macera saklıymış. Masal Diyarı'na ulaşmak için ise, sırlı bir yolun takip edilmesi gerekiyormuş. Bir gün, küçük bir çocuk olan Ela, ormanda dolaşırken bir kitap bulmuş. Kitap, eski bir harita ve bir masalın hikayesini anlatıyormuş. Haritadaki işaretler, masal diyarının yolunu gösteriyormuş. Ela, hemen bu maceraya atılmaya karar vermiş, haritadaki işaretleri takip ederek, büyülü yollardan geçmiş. İlk durağı, Peri Ormanı olmuş. Burası, rengarenk çiçeklerle ve neşeli hayvanlarla doluymuş. Ela, ormandaki perilerin danslarını izlemiş. Hayvanlarla oynamış ve peri masalları dinlemiş. Sonraki durak, Ejderha Dağı olmuş. Bu dağ, devasa ejderhaların yaşadığı bir yermiş. Ela, korkusuzca ejderhalarla tanışmış ve onların dostça olduklarını keşfetmiş. Ejderhalar, Ela'ya masal diyarının güvenliği için yardım etmeye söz vermişler. Yolculuk devam ederken, Ela zaman tüneline ulaşmış. Bu tünel, geçmişten geleceğe giden bir yolmuş. Ela, farklı zamanlardaki masalları gözlemlemiş, eski krallıkları ve gelecekteki fantastik dünyaları keşfetmiş, sonunda Masal Kalesi'ne varmış. Bu kale, bütün masalların korunduğu büyülü bir yermiş. Ela, kaleye girdiğinde tüm masal kahramanlarıyla tanışmış. Onların hikayelerini dinlemiş ve her birinin masal diyarına kattığı özel anlamı öğrenmiş. Ela, masal diyarının tüm sırlarını keşfettikten sonra eve dönmüş. Ancak artık masal diyarının sırları ve hikayeleri onun kalbinde sonsuza kadar yaşayacakmış. Çünkü gerçek masalların büyüsü asla kaybolmazmış.